Poliklinikte çok sıklıkla karşılaştığımız bir hasta grubundan bugün bahsedeceğim. Hasta içeriye girerken ne şikayetiniz var dediğimizde hocam menisküsüm var benim diye geliyorlar. Aslında bu tabii ki doğru bir tabir değil. Hepimizde menisküs var. Menisküs yırtığım var demek istiyor hastalar bize. Peki menisküsler nedir? Nasıl yapılardır? Menisküsler bir yastıkçık gibi eklemin yükünü alan, kemiğin kemiğe sürtmesine engel olan, eklemin yükünü alan ve ekleme stabilite sağlayan dizimizin içindeki fibrokartilaj yapıdaki destekleyici yapılardır. İç ve dış menisküs olmak üzere bir dizimizde, yani iki dizimiz var. Dizimizin birine iç tarafında ve dış tarafında olmak üzere her iki dizde ikişer tane menisküs vardır. İkisinin fonksiyonları birbirine benzer ama dış menisküs biraz daha hareketlidir. O yüzden iç menisküs yırtılmaya daha meyillidir. Yani dizinizin iç tarafı ağrıyorsa evet gerçekten menisküs yırtığı olabilir. Durup dururken yırtılır mı? Bazı yaş almış veya yaşlı hastalarda menisküsler de yaşlanacağı için, yani dejenere olacağı için evet ufak hareketlerle yırtılabilir ama genelde gençlerdeki menisküs yaralanmaları sportif aktivitelerde ters hareket sonucu, dizin rotasyonları sonucu olabilir. Şurada bir diz maketinde gördüğümüz gibi dizimizin içi bu ve I şeklinde, C şeklinde menisküs yapıları. Bu iç menisküs, şurada gördüğünüzde dış menisküstür. Bu menisküsler evet yırtılabilir ama yırtığını nereden anlıyoruz? Hastanın şikayetiyle birlikte muayene ettiğimizde menisküse yönelik özel testler var. Bu testleri yaptığımızda menisküs yırtığından şüpheleniyoruz ve eğer hastada kireçlenme veya başka bir bizi şüphelendirecek tanısı yok ise M R istiyoruz hastalara ve M R'da biz bu menisküs yırtığını ortaya koyuyoruz.